Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Eğitimci İkizler kanalımıza hoş geldiniz. Ben Şeniz Hoca. Evet, şimdi bugün 5580 sayılı Özel Öğretim Kurumları Kanunu'nun ikinci bölümüyle karşınızdayım. Evet, arkanıza yaslanın ve hazırsanız hadi başlayalım. Madde 8'de kalmıştık. Kurumlarda çalıştırılacak personel. Şimdi kurumların eğitim, öğretim ve yönetim hizmetlerinin asıl görevi bu kurumlarda olan yönetici ve eğitim öğretim elemanlarıyla yürütülmesi esastır. Şimdi bir kurumun öğretime başladığı tarihten itibaren mevcut bir ders saat sayısı var, tamam mı? İşte bu ders saat sayısının kuruluş sırasında ise 3'te 1'i. Ama kuruluşundan 3 yıl geçtiyse artık nedir? Sistem oturmuştur. En az 3'te 2'sinin asıl görevi bu kurumlarda olan öğretmen, uzman öğretici veya usta öğreticiler tarafından okutulması zorunludur. Tekrar söylüyorum. Kurumun öğretime başladığı tarihten itibaren mevcut ders saat sayısının kuruluş sırasında 3'te 1'i, kuruluşundan 3 yıl sonra da en az 3'te 2'sinin asıl görevi bu kurumlarda olan öğretmen, uzman öğretici veya usta öğreticiler tarafından okutulması zorunludur. Şimdi bu kurumlarda kimler çalıştırılabilir? Hani hangi nitelikleri taşımalıdır? Şöyle diyor, kurumların yöneticilik ve eğitim öğretim hizmetlerinde en az dengi resmi öğretim kurumlarına atanabilmek için gerekli nitelik ve şartları taşıyanlar görevlendirilirler. Onun dışında şimdi resmi dengi bulunmayan kurumlar var. O zaman ne olacak? Onda da şöyle diyor arkadaşlar, resmi dengi bulunmayan kurumların yöneticilik ve eğitim öğretim hizmetlerinde ise yönetmelikle belirtilen nitelik ve şartları taşıyanlar görevlendirilirler. Şimdi arkadaşlar, eğer ihtiyaç olursa ihtiyaç hallerinde resmi okulda görevli olan öğretmenler de bu özel öğretim kurumlarında çalışabiliyorlar. Okullarında, daha doğrusu kurumlarında demeyeyim, özel öğretim okullarında çalışabiliyorlar. Şimdi burada yalnız şartlar var. Diyor ki öğretmeni asıl görevini aksatmayacak. Ya da aylık karşılığı okutmakla yükümlü olduğu bir haftalık ders saat sayısı var. Bunu doldurmuş olması gerekiyor. Bir de kurumun iznini almış olmaları gerekiyor. Ayrıca şöyle diyor, okutmakla yükümlü bulunduğu haftalık ders saat sayısının yarısı kadar ücretli ders verebilir diyor. Hemen bir toparlıyorum. İhtiyaç halinde resmi okullarda görevli öğretmenlere asıl görevlerini aksatmamak ve aylık karşılığı okutmakla yükümlü bulunduğu haftalık ders saat sayısını doldurmaları kaydı ve çalıştıkları kurumların izniyle sadece okullarda aylık karşılığı okutmakla yükümlü bulunduğu haftalık ders saat sayısının yarısı kadar ücretli ders verilebilir. Uzman öğretici, usta öğretici ve öğretmenlik yapma nitelik ve şartlarını taşıyan diğer devlet memurlarına ilgili birimlerin izniyle haftada 10 saati geçmemek üzere ücretli ders görevi verilebilir arkadaşlar. Bu ders saati ücreti olarak görevlendirileceklerle ilgili diğer hususlar neyle belirleniyor? Evet, 5580'de hep yönetmelikle belirleniyordu.
Şimdi burada kurumların müdürlerini kimler seçer? Kurumların müdürlerini kurucu ya da kurucu temsilcisi seçer. Diğer yönetici, öğretmen, uzman öğretici ve usta öğreticiler ise kimler seçiyor? Müdürler seçer. Sakın kurucu ya da temsilcisi ya da kurucu demeyin. Zaten hatırlayın, kurucu temsilcisi ya da kurucunun eğer bir müdürlük görevi yoksa zaten ne yapamıyordu? Bu işlere karışamıyordu. O yüzden tekrar ediyorum, kurumların müdürlerini kim seçecek? Tabii kurucu ya da kurucu temsilcisi. Ama bu kurumlarda çalışacak yönetici olsun, öğretmen olsun, uzman öğretici olsun, usta öğretici olsun, bunları kimler seçer? Bunlar müdürlerince seçilir. Çalışacak olanlar belirlendi. Hadi gel yarın başla. Olur mu böyle? Hayır, olmaz. Çalışma izni olmadan kişiyi işe başlatamazsın. Peki çalışma izni kim verir? Çalışma izinleri valinin iznine sunulur arkadaşlar. Valinin izni alınmadan müdür olsun, diğer yöneticiler olsun, öğretmen, uzman öğretici ya da usta öğreticiler işe başlatılamazlar. Gerekli şartları taşıyan yönetici, öğretmen, uzman öğretici ve usta öğreticiler için valilikçe çalışma izni düzenleniyor. Çalışma izni iptal edilecekse de yine bunlar valilikçe yapılıyor. Bu kanun kapsamında çalışacak yabancılar, şimdi özel okullarda yabancı öğretmenler çalıştırılıyor. Şimdi bu kanun kapsamında çalıştırılacak yabancılar 48-17 sayılı yabancıların çalışma izinleri hakkındaki kanun hükümleri doğrultusunda görevlendiriliyorlar. Şimdi ülkemizde Türkçeden başka dille öğretim yapan okullar var, özel okullar. Şimdi bunlar zaten yabancılar tarafından açılıyor değil mi? Bunların müdürleri de yabancı olabiliyor. Yalnız şöyle der. Bunun müdür baş yardımcısı Türk olmalı. Şöyle bir ifade var zaten. Türk müdür baş yardımcısı. Şimdi bu kurucu ve müdürler Türkiye Cumhuriyeti uyruklu birini ne yapacaklar? Türk müdür baş yardımcısı olarak seçecekler. Şimdi birini derken sadece Türkiye Cumhuriyeti uyruklu olması yeterli mi? Hayır, değil. Aynı zamanda Türkçe veya Türkçe kültür dersleri öğretmenliği yapma niteliğini taşıyacak. Bir de oradaki öğretim dilini bilecek. İşte o zaman bu çalışma izni düzenlemek üzere valiliğe ne yapıyorlar? Öneride bulunuyorlar. Hemen tekrar ediyorum. Türkçeden başka dille öğretim yapan ve yabancılar tarafından açılmış bulunan okulların kurucu ile müdürleri Türkiye Cumhuriyeti uyruklu Türkçe veya Türkçe kültür dersi öğretmenliği yapma niteliğini taşıyan ve öğretim dilini bilenlerden birini Türk müdür başyardımcısı olarak çalışma izni düzenlemek üzere valiliğe önerir. Peki diyelim ki buradaki okulda öğretim dilini bilen Türkçe veya Türkçe kültür derslerini öğretmeni yok. O zaman ne olacak? O zaman şöyle der. Öğretim dilini bilen Türkçe veya Türkçe kültür dersleri öğretmeni bulunmaması halinde okulun öğretim dilinde özel alan eğitimi görmüş Türkiye Cumhuriyeti uyruklu öğretmenlere de bu görev verilebilir der.
Bu öneriyi uyarıya rağmen bir ay içerisinde yapmayan okulların Türk müdür başyardımcılarını yukarıdaki şartları taşıyan öğretmenler arasından valilik seçer ve işe başlatır. Buyurun size Türk müdür başyardımcınız der. Eğer kendileri seçemiyorlarsa kim seçiyormuş arkadaşlar? Valilik seçiyormuş ve işe de başlatıyormuş. Sıra geldi özlük hakları ve sorumluluklar. Madde 9. Şimdi burada özlük hakları ve sorumluluklarda nedir? Öncelikle iş sözleşmesinden bahsetmemiz gerekiyor. Bu iş sözleşmelerinin süresi en az bir takvim yılı sürelidir arkadaşlar ve yazılı olarak yapılır. Şöyle der: kurumlarda çalışan yönetici, öğretmen, uzman öğretici ve usta öğreticiler ile kurucu veya kurucu temsilcisi arasında yapılacak iş sözleşmesi en az bir takvim yılı süreli olmak üzere yönetmelikle belirtilen esaslara göre yazılı olarak yapılır. Şimdi peki Şeniz Hocam, bir yıldan daha az bir süre içinde iş sözleşmesi yapılabilir mi? Yapılabilir. Onun da istisnai durumu vardır. Nedir mesela? İki durum var. Bir tanesinde öğretmenin bir mazereti var ve ne yapıyor? Kurumdan ayrılıyor. Hangi ay ayrılsın? Şubat ayında kurumdan ayrılacak. Şimdi Şubat ayında ayrıldıktan sonra onun yerine gelen bir öğretmen olması gerekiyor, değil mi? İşte bu kişiyle bir yıldan daha az süre içinde bir iş sözleşmesi yapılabilir. Ya da devredilen kurumlar var arkadaşlar. Bu devredilen kurumların yönetici, öğretmen ve öğreticileri ile de bir yıldan daha az bir süre için iş sözleşmesi yapılabilir. Sosyal yardım kapsamındaki ek ödemeler bütçe kanunlarıyla resmi okul öğretmen ve personeline sağlanan haklara denk olarak okul öğretmenlerine ve personeline de ödeniyor. Bakın bu resmi okul öğretmenlerine tanınan haklar denk olarak buradaki okul öğretmenlerine ve personeline de ödeniyor. Sosyal yardım kapsamındaki ek ödemelerden gelir vergisi kesilmiyor arkadaşlar. Şimdi kurumlardaki ek ders ücretinin miktarı resmi okullar için tespit edilen miktardan az olamıyor. Resmi kurumdaki öğretmen mesela saat başı 20 lira alıyorsa ek ders ücreti olarak bu nedir? Özel olan okullarda da bunun altında olamıyor. Bu miktarın altında olamıyor. Ancak 8. madde uyarınca resmi okul ve kurumlardan ücretli olarak görevlendirilenlere verilecek ek ders ücreti miktarı resmi okullar için tespit edilen ek ders ücretinin iki katını geçemez. Şimdi nedir? Resmi okuldan sen öğretmen görevlendirebiliyordun ya, bu 8. maddede görmüştük zaten bunu. Bunun ek ders ücretinin miktarı resmi okullar için tespit edilen ek ders ücretinin iki katını geçemiyor arkadaşlar. İki katını geçemez. Peki bu kurumlarda görev yapan yönetici, öğretmen, uzman öğretici ya da usta öğreticiler bu kanun hükümleri saklı kalmak üzere hangi hükümlere tabidirler? Şimdi ilk olarak sosyal güvenlik ve özlük hakları yönünden 506 sayılı Sosyal Sigortalar Kanunu ile 4857 sayılı İş Kanunu hükümlerine tabidirler. Onun dışında yetki, sorumluluk, ödül ve cezalar ile bunların uygulanması bakımından da 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu, 1702 sayılı İlk ve Orta Tedrisat Muallimlerinin terfi ve tecziyeleri hakkındaki kanun, 4357 sayılı hususi idarelerden maaş alan ilkokul öğretmenlerinin kadrolarına terfi, taltif ve cezalandırmalarına ve bu öğretmenler için teşkil edilecek sağlık ve içtimai yardım sandığı ile yapı sandığına ve öğretmenlerin alacaklarına dair kanun. Aman tanrım, ne kadar uzun bir kanun ismi değil mi arkadaşlar? Ve de 4483 sayılı memurlar ve diğer kamu görevlilerinin yargılanması hakkındaki kanun hükümlerine tabidirler. Şimdi yalnız şöyle bir durum var arkadaşlar. Şimdi 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre bu kademe ilerlemesinin durdurulması cezası var değil mi? Bu disiplin cezalarını Deniz Öğretmen'den zaten biliyorsunuz. Bu kademe ilerlemesinin durdurulması cezasını gerektiren bir fiil işledi diyelim bu özel okuldaki kişi. Özel okullarda kademe ilerlemesi diye bir şey yok ki. O zaman nasıl bir ceza verilecek? O zaman şöyle diyor. Brüt aylığından 1/4'i ile 2'de 1'i arasında maaş kesim cezası çalışma izni veren makam tarafından verilir. Şimdi tekrar ediyorum. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre kademe ilerlemesinin durdurulması cezasını gerektiren fiillerin işlenmesi halinde bu kişilere kademe ilerlemesinin durdurulması cezası yerine brüt aylığından 1/4'i ile 2'de 1'i arasında maaş kesim cezası çalışma izni veren makam tarafından verilir. Peki tekrar olursa ne olur? Tekrarı halinde ise göreve son verilir. Şimdi aynı zamanda yine bir disiplin cezası vardı değil mi? Devlet memurunun kanununa göre devlet memurundan çıkarma cezası vardı ya da 1702 sayılı kanuna göre meslekten çıkarılma vardı. Şöyle hemen diyeceğim. 1702 sayılı kanuna göre meslekten çıkarılma veya 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre devlet memurundan çıkarma cezasını gerektiren fiil ve hallerin işlenmesi halinde bakanlığın görüşü alınıyor önce arkadaşlar. Bakanlığın görüşü alınmak suretiyle personelin görevine yine izin veren makam tarafından son veriliyor. Bakın burada memurluktan çıkarılması için kişinin nedir görevine son verilebilmesi için öncelikle bakanlığın görüşünün alınması gerekiyor. Ve bunu da ne yapıyor? Personelin görevine de kim son veriyor? İzin veren makam tarafından personelin görevine de bakanlığın görüşünü almak suretiyle son veriliyor. Yetki, sorumluluk, ödül, sicil, disiplin ve cezaların uygulanmasına ilişkin diğer esas ve usuller çıkarılacak. Ne ile belirleniyor arkadaşlar? Tabii ki de yönetmelikle belirleniyor. Şimdi kurumlarda görev yapan yönetici, öğretmen, uzman öğretici ve usta öğreticiler görevleri sırasında suç işlemeleri veya görevleri nedeniyle kendilerine karşı işlenen suçlardan dolayı 52-37 sayılı Türk Ceza Kanunu'nun uygulanması ve ceza kovuşturması bakımından kamu görevlisi sayılıyorlar.
Sıra geldi çalışma izninin iptaline. Çalışma izni iptali ve geçici görevlendirme madde 10. Şimdi iki defa teftiş raporuyla başarısızlığı tespit edilen yönetici, öğretmen, uzman öğretici ve usta öğreticilerin çalışma izni, izni veren makam tarafından iptal edilir arkadaşlar. Ama bir defa değil, iki defa teftiş raporuyla başarısızlığı tespit edilmesi gerekiyor çalışma izninin izin verilen makam tarafından iptal edilebilmesi için. Bu durumda ilgiliye tebliğ edilmek üzere kuruma bildiriliyor. Burada tebliğ sözleşmenin feshine ve ilgilinin kurumla ilişiğinin kesilmesine yeter sebep teşkil ediyor. Başka bir şeyde zaten gerek kalmıyor. Diyelim ki valilik kurumlarla ilgili bir teftiş ya da bir denetleme yapıyor. Bu sırada eğer lüzum görüyorsa bu lüzum görülen durumlarda kurumun yöneticisini, öğretmenini, usta öğreticisini veya da uzman öğreticisini ne yapabilir biliyor musunuz? Görevinden uzaklaştırabilir. Görevinden uzaklaştırılırsa yerine kim gelecek? Diyor ki bu takdirde valilikçe geçici görevlendirme yapılarak gerekli tedbirler alınır der. Sıra geldi 4. bölüm arkadaşlar. Denetim, reklam, mali hükümler ve ücretler. Sıra geldi denetim, reklam ve ilanlar. Madde 11. Kurumlar ve bu kurumlarda görevli personel bakanlığın denetimi ve gözetimi altındadır. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Kurumlar ve bu kurumlarda görevli personel bakanlığın denetimi ve gözetimi altındadır. Eğitim, öğretim ve yönetim bakımından yapılan denetimlerde kurumun özel yönetmeliği de dikkate alınır. Kurumlar ancak amaçlarına uygun tanıtıcı mahiyette reklam ve ilan verebilirler. Bu kurumlar reklam ve ilanlarında gerçeğe aykırı beyanlarda bulunamazlar ve televizyonda reklam ve ilan yapamazlar. Hatta arkadaşlar şöyle hemen şuradan düzgün bir cümlesini kurayım. Neydi hatırlayın. Şimdi burada bir takım fiiller vardı. Bu fiillerin de cezaları vardı. Gerçeğe aykırı veya yanıltıcı reklam ya da ilan vermesi, reklam veya ilanlarda öğrenci resim ya da bilgilerin kullanılması. Bu fiilin cezası neydi? Brüt asgari ücretin 5 katıydı. Bunu da burada ne yapmış olduk? Hatırlamış olduk. Evet, mali hükümlere geldi sıra. Madde 12. Kurumlar faaliyetlerini sadece kazanç sağlamak için düzenleyemezler. Bakın tekrar ediyorum bunu. Kurumlar faaliyetlerini sadece kazanç sağlamak için düzenleyemezler ancak Türk Milli Eğitiminin amaçları doğrultusunda eğitimin kalitesini yükseltmek, gelişmelerine fırsat ve imkan verecek yatırımlar ve hizmetler yapmak üzere gelir sağlayabilirler. Okulların su, doğalgaz ve elektrik ücretlendirmesi resmi okullara uygulanan tarife üzerinden aynen uygulanır.
Arkadaşlar şimdi burada ek fıkralar var. Bu fıkraları da okumak gerekiyor. Siz okuyacağınıza ben okuyayım, siz de dinleyin, olur mu? Şimdi evet, ek fıkranın ilkini okuyorum. Bu kanun kapsamında organize sanayi bölgelerinde açılan, bakın organize sanayi bölgeleri diyor. Organize sanayi bölgelerinde açılan mesleki ve teknik eğitim okullarında öğrenim gören Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı her bir öğrenci için eğitim öğretim yılından başlamak üzere resmi okullarda öğrenim gören bir öğrencinin okul türüne göre devlete maliyetinin 1,5 katını geçmemek üzere her eğitim öğretim yılı itibariyle Maliye Bakanlığı ile bakanlık tarafından müştereken belirlenen tutarda bakanlık bütçesine bu amaçla konulan ödenekten eğitim ve öğretim desteği yapılabilir diyor. Bakın bakanlık ve Maliye Bakanlığı. Burada bakanlık dediği zaten Milli Eğitim Bakanlığı'yla nedir? Maliye Bakanlığı tarafından müştereken belirlenen bir tutar var. O tutarda eğitim öğretim desteği yapılabiliyor. Bir diğer ek fıkramız, Cumhurbaşkanı kararıyla bu kanun kapsamında organize sanayi bölgeleri dışında açılan, bakın az önceki organize sanayi bölgesindeydi. Bu da bu kanun kapsamında organize sanayi bölgeleri dışında açılan mesleki ve teknik eğitim okullarında öğrenim gören Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı öğrenciler için de 6. fıkradaki usul ve esaslar çerçevesinde eğitim ve öğretim desteği yapılabilir diyor. Bir diğerine geldik. Bir diğer fıkra, ek fıkra. Söz konusu eğitim öğretim hizmetini sunan veya yararlananların gerçek dışı beyanda bulunmak suretiyle fazladan ödemeye sebebiyet vermeleri durumunda bu tutarların ödemenin yapıldığı tarihten itibaren 53 tarihli ve 6183 sayılı amme alacaklarının tahsil usulü hakkında kanun 51. maddesine göre hesaplanacak gecikme zammı ile birlikte bir ay içinde ödenmesi yapılacak tebligatla sebebiyet verenlerden istenir. Bu süre içinde oldu ki ödenmedi. Ödenmemesi halinde bu tutarlar anılan kanun hükümlerine göre Maliye Bakanlığı'na bağlı vergi daireleri tarafından takip ve tahsil edilir. Bu fiillerin tekrarı halinde ayrıca kurum açma izinleri iptal edilir. Bir diğer ek fıkra, bu konuyla ilgili öğrenci başarı durumu da dahil olmak üzere destek verilme kriterleri, hangi eğitim ve öğretim alanlarının destek verileceğine dair kurallar ile diğer usul ve esaslar Maliye Bakanlığı ve Bakanlıkça müştereken hazırlanan yönetmelikle belirlenir. Devam ediyorum ek fıkraya. Bu kanun kapsamında açılan mesleki ve teknik Anadolu liselerinde verilen mesleki eğitimin kalitesini, öğretmen ve öğrencilerin mesleki bilgi ve becerilerini geliştirmek amacıyla alan ve dalların özelliklerine göre bakanlıkça belirlenen standartlara ve donanıma sahip atölye ve laboratuvarlarda üretim yapılabilir. Ve üretilen malların satışından elde edilen gelir okulun eğitim, öğretim ve yönetim hizmetlerinde kullanılır. Biliyorsunuz ki bu küresel salgında bir sürü şey üretildi. Nedir bu? Örneğin dezenfektanlar. Bunlar satışa da sunuldu. Demek ki bunlardan elde edilen gelir ne oluyormuş? Okulun eğitim, öğretim ve yönetim hizmetlerinde kullanılıyormuş. Üretimde görev alan öğrenci ve personele ödenen pay ile üretim şartlarına ilişkin usul ve esaslar yönetmelikle düzenlenir. Bir diğer ek fıkramız, bu kanun kapsamında faaliyet gösteren çeşitli kurslar, kurumlarında öğretim faaliyetlerinin yanında programların içeriğine uygun eğitim personeli ve kursiyerlerin katılımıyla bedeli karşılığı mal ve hizmet üretiminde bulunabilir. Mal ve hizmet üretiminin yapılacağı programlar, üretim faaliyetine katılanlara ödenecek ücretlerin belirlenmesiyle bu fıkranın uygulanmasına ilişkin diğer usul ve esaslar bakanlıkça belirleniyor. Öğrenim ücreti ve diğer ücretler, ücretsiz öğrenim ve yabancı uyruklu öğrenciler. Madde 13. Öğrenim ücreti ve diğer ücretler kurumlarca her yıl tespit edilerek Ocak ayından itibaren arkadaşlar, bakın Ocak ayından itibaren en geç Mayıs ayında ilan edilir. Ücretlerin hangi esaslara göre tespit, tayin, ilan ve tahsil edileceği yönetmelikle belirlenir. Her kurumda biliyorsunuz ki ücretsiz öğrenci okutmakla yükümlüdür her kurum. Şöyle der, kurumlar öğrenim gören öğrenci sayısının %3'ünden az olmamak üzere ücretsiz öğrenci okutmakla yükümlüdür. Ama arkadaşlar bakanlık bu oranı %10'a kadar arttırabilir. Ne diyor? Bakanlıkça bu oran %10'a kadar arttırılabilir. Arkadaşlar bu ücretsiz okutmada bazı çocuklara öncelik veriliyor. Bunlar hangi kanunlarla oluyor ona bakalım öncelikle. 91 tarihli ve 37-13 sayılı terörle mücadele kanunu. 80 tarihli ve 23-30 sayılı nakdi tazminat ve aylık bağlanması hakkında kanun veya 23-30 sayılı kanun hükümleri uygulanarak aylık bağlanmasını gerektiren kanunlar. 49 tarihli ve 54-34 sayılı Türkiye Cumhuriyeti Emekli Sandığı Kanunu'nun 56. Mülga 45. ve 64. maddeleri ile 2006 tarihli veya 55-10 sayılı kanunun 47. maddesi kapsamında harp veya vazife malulü sayılanların ilk ve orta öğretim çağındaki çocukları ile haklarında korunma, bakım veya barınma kararı verilen çocuklara öncelik verilir. Ücretsiz okutulacak öğrencilerin yüzdesi, seçimi ve kurumlara kabul şartlarına ilişkin usul ve esaslar yönetmelikle belirleniyor arkadaşlar. Kurumlar ayrıca öğrenim bursu verebilirler. Öğrenim bursu verilmesine ilişkin usul ve esaslar da yine yönetmelikle belirlenir. Bir okula alınabilecek yabancı uyruklu öğrenci sayısı. Şimdi bir okuldaki yabancı uyruklu öğrenci sayısı ne kadar olabilir? Şöyle der. O okulda okuyan Türkiye Cumhuriyeti uyruklu öğrenci sayısının %30'unu geçemez.
Bir okula alınabilecek yabancı uyruklu öğrenci sayısı o okulda okuyan Türkiye Cumhuriyeti uyruklu öğrenci sayısının %30'unu aşamazlar. 5. bölüme geldi sıra. Geçici ve son hükümler. Yürürlükten kaldırılan kanun, yönetmelikler ve hüküm bulunmayan haller. Madde 14. Bu kanunda belirtilmiş olan yönetmelikler kanunun yürürlüğe girdiği tarihten itibaren bir yıl içinde yürürlüğe konulur. Bu kanunda hüküm bulunmayan hususlarda resmi öğretim kurumlarında uygulanan mevzuat hükümleri aynen uygulanır. Arkadaşlar burada ben şunu söyleyeceğim. Ek maddeler var şimdi, onu okuyacağım. Siz de nasıl olsa okuyacaksınız. En azından ben okuyayım, siz dinleyin diye ben buradan okuyacağım size. Çok az kaldı zaten. Şunu söylemek istiyorum. Şimdi biz evet son halini yayınlıyoruz bu mevzuatın şu anda. 2021 yılındayız. Ama daha sonra dinleyenler, izleyenler için ya da şimdi bile mevzuat ne olabiliyor? Değişebiliyor bazı maddeleri. Mülge olabiliyor. Lütfen videolarımızdaki açıklamalar kısmına bakın. Çünkü bir videoyu küçücük bir mülge için en baştan çekmek zor. Hani YouTube kendi içerisinde izin verse keşke kendi bünyesinde ben değişiklik yapabilsem ama yapamıyorum. Videoyu kaldırıp tekrar video çekip onu yüklemem gerekiyor. Dolayısıyla bunu yapmak da zor olduğu için açıklamalar kısmında o küçük ayrıntıları ne yapıyoruz? Sizlerle paylaşabiliyoruz. Onun dışında zaten büyük değişiklikler olursa videolar tekrar ne yapılır? Çekilebilir. Evet, şimdi başlayalım, ek maddeleri okuyalım. Ben de buradan hemen açayım. Evet, ek maddelere bakalım şimdi. Bu kanun kapsamında örgün eğitim yapan özel ilkokul, özel ortaokul ve özel liselerde öğrenim gören Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı öğrenciler için resmi okullarda öğrenim gören bir öğrencinin okul türüne göre her kademede okulun öğrenim süresini aşmamak üzere eğitim ve öğretim desteği verilebilir. Bu fıkra kapsamındaki eğitim ve öğretim desteğinden özel okul öncesi eğitim kurumlarından eğitim alanlarda 48-66 ay arasında olmak şartıyla en fazla bir eğitim öğretim yılı süresince yararlanabilirler. Eğitim ve öğretim desteği bakanlıkça eğitim kademelerine göre her bir derslik için belirlenen asgari öğrenci sayısının üzerinde ve her halükarda derslik başına belirlenen azami öğrenci sayısını geçmemek üzere verilebilir. Eğitim ve öğretim desteği verilecek toplam öğrenci sayısı her yıl Maliye Bakanlığı ve bakanlıkça müştereken belirlenir. Buradaki bakanlık neydi? Milli Eğitim Bakanlığı'ydı. Eğitim ve öğretim desteği, yörenin kalkınmada öncelik derecesi ve gelişmişlik durumu, öğrencinin ailesinin gelir düzeyi, eğitim bölgesinin öğrenci sayısı, desteklenen öğrenci ve öğrencinin gideceği okulun başarı seviyeleri ile öncelikli öğrenciler gibi ölçütler ayrı ayrı veya birlikte dikkate alınarak verilebilir.
Söz konusu eğitim öğretim hizmetini sunan veya yararlananların gerçek dışı beyanda bulunmak suretiyle fazladan ödemeye sebebiyet vermeleri durumunda bu tutarların ödemenin yapıldığı tarihten itibaren 6183 sayılı kanun 51. maddesine göre hesaplanacak gecikme zammı ile birlikte bir ay içinde ödenmesi yapılacak tebligatla sebebiyet verenlerden istenir. Bu süre içinde ödenmemesi halinde bu tutarlar anılan kanun hükümlerine göre Maliye Bakanlığı'na bağlı vergi daireleri tarafından takip ve tahsil edilir. Bunu az önce de zaten görmüştük hatırlarsanız. Bu fiillerin tekrarı halinde ayrıca kurum açma izinleri iptal edilir. Dönüşüm programı kapsamındaki kurumları aynı amaç ve niteliklerini koruması şartıyla devralanlar bu madde hükümlerinden bakanlığın izniyle yararlanabilirler. Dönüşüm sürecinin bitiminde dönüşme talebinde bulundukları örgün eğitim kurumunun haiz olması gereken şartları karşılayamayanların kurum açma izinleri iptal edilerek faaliyetlerine son verilir. Bu durumdaki kurumlardan teşvik uygulamaları kapsamında yararlandıklarını istisna, muafiyet ve haklar ile diğer teşviklerin parasal tutarının ilgili teşvikten yararlandırılma tarihinden itibaren 6183 sayılı kanunun 51. maddesine göre hesaplanacak gecikme zammı ile birlikte bir ay içinde ödenmesi yapılacak tebligatla ilgililerden istenir. Hep bir ay veriyorlar, dikkat edin buna. Bu süre içinde ödenmemesi halinde bu tutarlar anılan kanun hükümlerine göre Maliye Bakanlığı'na bağlı vergi daireleri tarafından takip ve tahsil edilir. Bu madde kapsamında bakanlıkta istihdam edileceklerde aranacak şartlar, eğitim ve öğretim kurumu türleri, eğitim kademeleri ve kurumlar itibariyle verilecek destek tutarları, eğitim ve öğretim desteğinin kontrol ve denetimiyle bu maddenin uygulanmasına ilişkin diğer usul ve esaslar Maliye Bakanlığı ve bakanlıkça müştereken hazırlanan yönetmelikle belirlenir. Ek madde 2. Okullar ile özel öğretim kursları hariç olmak üzere başka adlarla da olsa ilköğretim ve ortaöğretim örgün eğitim programlarının aynısı veya bir kısmını uygulayan ya da bu programlara yönelik deneme seviye tespit sınavı gibi adlarla toplu sınav organizasyonları yapmak üzere faaliyet göstermek için yüz yüze veya uzaktan öğretim yöntemiyle özel öğretim kurumları veya yerler açılamaz, işletilemez, öğretim programları oluşturulamaz. Sivil toplum kuruluşları ile yüksek öğretim kurumlarının sürekli eğitim merkezleri gibi birimlerinden de bu faaliyetler yürütülemez. Belediyeler ise İl Milli Eğitim Müdürlükleri ile yapılan ve bakanlıkça onaylanan ortak işbirliği protokolleri çerçevesinde örgün eğitim programlarına destek mahiyetinde ücretsiz kurslar açabilirler.
Geçici maddeler var. Geçici madde 1. Bu kanunda öngörülen yönetmelikler yürürlüğe girinceye kadar mevcut yönetmeliklerin bu kanuna aykırı olmayan hükümlerin uygulanmasına devam olunur. Geçici madde 2. Bu kanun yürürlüğe girmeden önce resmi okullarda görevli olup kurumlarda ücretli ders veren öğretmenler çalışma izni sürelerinin bitimi tarihine kadar kurumlarındaki görevlerine devam edebilirler. Geçici madde 3. Bu kanun 12. maddesi işte şu yılından itibaren uygulanır demiş. Geçici madde 4, 28-28 sayılı Sosyal Hizmetler ve Çocuk Esirgeme Kurumu Kanunu hükümleri gereği izin almış olan özel eğitim ve rehabilitasyon merkezleri Milli Eğitim Bakanlığı'nca belirlenen şartlara uygun olarak açılış izinlerini yenilerler der. Bu kanun yayımı tarihi itibariyle yürürlüğe giriyor. Evet arkadaşlar, 5580 sayılı Özel Öğretim Kurumları Kanunu'nda burada nihayetlendirmiş olduk. Umarım faydalı olacaktır. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğendim butonuna basmayı üşenmeyiniz. Onun dışında bir Instagram hesabımız var. O Instagram hesabından da bizleri takip edebilirsiniz. Şu an çok yoğun bir şekilde Instagram hesabına adapte olamadık. Ama olsun, sizleri de takip etmeye başlarsanız güzel olur diye düşünüyoruz. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın, mutlu kalın, hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bir de takipte kalın diyoruz arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Güle güle.